9. Sınıf Coğrafya Ders Kitabı Cevapları. Gün Yayınları sayfa 38. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Coğrafya Ders Kitabı sayfa 38 Cevapları. Gün Yayınları A. Aşağıdaki soruları yanıtlayınız. 1. Ekvatordan kutuplara gidildikçe gölgeler neden uzar? Cevap: Ekvatordan kutuplara gidildikçe güneş ışınlarının düşme açısı küçüldüğü için gölgeler uzar. İkinci yerel saat farkları neden oluşur? Cevap: Dünya kendi ekseni etrafında döndüğü için her yer güneşi farklı saatlerde görür. Bu nedenle yerel saat farkları oluşur. Üçüncü dünyanın ekseni yörünge düzlemine eğik olmasaydı hangi olgular bugünkünden farklı olurdu? Cevap: Dünyanın ekseni yörünge düzlemine eğik olmasaydı mevsimler oluşmazdı. Gece ve gündüz süresi değişmezdi. Her iki yarım kürede farklı mevsimler yaşanmazdı. Dördüncü gece ile gündüz arasındaki zaman farkı kutuplara doğru gidildikçe neden artar? Cevap: Dünyanın ekseni yörünge düzlemine eğik olduğundan gece ve gündüz süresi eşit değildir ve gece ile gündüz arasındaki zaman farkı kutuplara doğru gidildikçe artar. Beşinci dönencelerin yerlerini belirleyen etmen nedir? Cevap: Dönencelerin yerlerini belirleyen etmen eksen eğikliğinin derecesidir. 6. 21 Haziran ve 21 Aralık'ta aydınlanma çemberi hangi enlemlerden veya paralellerden geçmektedir? Cevap: 21 Haziran ve 21 Aralık'ta aydınlanma çemberi 66 derece 33 L kuzey ve güney enlemlerinden geçmektedir. 7. 21 Mart ve 23 Eylül'de her iki yarım kürede hangi mevsimler yaşanmaktadır? Cevap: 21 Mart'ta kuzey yarımkürede ilkbahar, güney yarımkürede sonbahar, 23 Eylül'de kuzey yarımkürede sonbahar, güney yarımkürede ilkbahar başlangıcıdır. B. Aşağıdaki cümlelerin noktalı yerlerini uygun sözcüklerle tamamlayınız. Cevap: 1. Dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesidir. İkinci dünya ekseninin yörünge düzlemine eğik olmasıdır. Üçüncü dünyanın ekvatorda şişkin, kutuplarda basık olmasıdır. Dördüncü batıdan doğuya 5. 21 Aralık'tan 6. 23 Eylül ve 21 Mart 7. güneye 8. 21 Haziran'dan 9. Y, Z, X. Birinci gece ve gündüzün birbirini izlemesinin nedeni dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesidir. İkinci mevsimlerin oluşmasının nedeni dünyanın güneş etrafında dolanması ve dünya ekseninin yörünge düzlemine eğik olmasıdır.
Üçüncü ekvatordaki yer çekiminin kutuplardan az olmasının nedeni dünyanın ekvatorda şişkin, kutuplarda basık olmasıdır. Dördüncü dünya kendi ekseni etrafında batıdan doğuya doğru dönmektedir. Beşinci kuzey yarımkürede 21 Aralık'tan sonra gündüzler uzamaya başlar. Altıncı güneş ışınları 23 Eylül ve 21 Mart tarihlerinde ekvatora dik düşer. 7. 21 Aralık'ta güneye doğru gidildikçe gündüz süresi uzar. 8. Türkiye'de 21 Haziran'dan sonra gündüzler kısalmaya başlar. C. Aşağıdaki soruları haritaya göre yanıtlayınız. 1. 2 numaralı yerde yaz yaşanırken 4 numaralı yerde kış yaşanmasının nedeni nedir? Cevap, dünyanın güneşin etrafında dönmesinin sonucudur. İkinci kaç numaralı yerde 21 Aralık'ta en kısa, 21 Haziran'da ise en uzun gündüz yaşanır? Cevap, 21 Aralık'ta en kısa gündüz I. 21 Haziran'da ise en uzun gündüz I. Üçüncü ekvator düzlemiyle ekliptik çakışık olsaydı kaç numaralı yerde gece ve gündüz süresi değişmezdi? Cevap, 3 numaralı yer. Ekvator ve çevresi güneş ışınlarını dik ve dike yakın açıyla almaktadır. Eksen eğikliği olmasaydı ekvator ve çevresi güneş ışınlarını yıl boyunca dik ve dike yakın açıyla alırdı. Dördüncü grup ve tan süresini uzun süre izlemek isteyen bir turist grubu kaç numaralı yere giderse başarılı olur? Cevap, I. 5. 23 Eylül'de kaç numaralı yerde güneş daha geç batar? Cevap, her yerde gece ve gündüz süresi birbirine eşittir. 9. Sınıf Gün Yayınları Coğrafya Ders Kitabı Sayfa 38 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.